Kendisi Cumhuriyet tarihinin son başbakanı.
Halime, ya sen annen yok mu? Sen ne isteyeceğiz senden isteyeceğiz.
Eğer parlamenter sisteme geri dönülmezse.
<laughs>
WatchMojo Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugünkü listemizde Başbakan Binali Yıldırım'ın öznesi olduğu en komik beş olaya bakacağız.
Yani koltuk elimi <laughs> Mü- müzayedeye çıkaracağım. <laughs>
Hemen başlayalım. beş numara. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Binali Yıldırım komik bir adam, bunu kabul edelim. Yaptıkları her zaman değişik bir rahatlık barındırıyor. iki bin on beş yılında İzmir'de yaşanan su baskınının ardından katıldığı bir televizyon programında İzmir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu'na şarkılı gönderme yapan Binali Yıldırım, İzmir'de yaşanan altyapı sorunlarından belediyeyi sorumlu tutarak çocukken yağmur yağdığında söyledikleri "Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor" şarkısının artık İzmir'de yine aynı şekilde söylendiğini söylemeye çalışmış ancak pek de başarılı olamamıştı.
Yani biz çocukken yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
Evet, evet. Evet.
Şimdi o değişti. Yağmur yağıyor, seller akıyor, Arap kızı camdan bakıyor.
dört numara. Bulut sistemi. Herkesin hayali Kanada Başbakanı Justin Trudeau. Genç, yakışıklı, karizmatik ve vizyoner.
Very simply, normal computers work uh, by... Uh, no, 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 don't, don't interrupt me. When you walk out of here, you will know more. Well, no, some of you will know far less about quantum computing, but most of you, normal computers work uh, either there's power going through a wire or not.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın gözdesi ise düşük profilli olarak tarif edilen Binali Yıldırım. Türk Telekom'un bir davetinde konuşan Yıldırım, o dönem bu açıklamalarıyla çok konuşulmuştu.
Bu bulut sistemi dedikleri bir şey var şimdi. Son zamanlarda herkes oraya bir şey atıyor. Gelen oradan işine yarayanı alıyor, kullanıyor. Ben böyle anlıyorum. Belki farklı bir şeydir. Şey yok artık, böyle sistematik bir şey yok. Abur cubur dolduruyorsun. Herkes ihtiyacını oradan alıyor ama hiç de karışmıyor. İstediğini buluyorsun. Bu bilişim fazla kafa yorursan sıyırırsın. Kullanacaksın. Nimetlerinden kullanıp, yararlanıp işini göreceksin. Kafayı taktın mı <laughs> o zaman işin kötü.
üç numara. Akıllı tahtaya yazı yazamaması.
Ankara'da Cebeci Ortaokulu'nda iki bin on altı iki bin on yedi öğretim yılı dönem sonu karne dağıtım törenine katılan Başbakan Binali Yıldırım'ın akıllı tahta ile imtihanı kameralara yansımıştı, hatırlayacaksınız. Ancak basit bir cümleyi yazarken çok uğraşması ve G'nin üstünde şapka var mıydı diye sorması sosyal medyada büyük olay olmuştu.
Burada şey var değil mi?
Var, var efendim. Oraya bir çizgi.
Ben oldum olası bunu bayağı hep hangisinde var hangisinde yok bir türlü anlayamıyorum.
Tamam. Oldu. Ben şeyde efendim Y, Y'ye yakın olan da var. K'ya yakın olan da yok. Öyle.
Olmadı. Bir dahasını.
iki numara voleybol oynaması. AK Parti İzmir Milletvekili adayı olduğu dönemde tekrar seçilebilmek adına İzmir'de çalışmalarını sürdürürken Karşıyaka Spor Kulübü'nü ziyaret etmiş ve voleybol oynamıştı. Voleybolcularla kıyasıya mücadele eden Yıldırım, nefes nefese kaldık. Küçükken hayatımız spordu. Yürüyerek en az sekiz kilometre gezerdik, tarlalara giderdik babamızın yanına. Ama artık görüyorsunuz kondisyon zayıf demişti. Sanki mahallede voleybol oynayanları trolleyen bir çocuk gibiydi Yıldırım. bir numara sinkaflı tezahürat. Seçim döneminin olmazsa olmazlarındandır. Boyna mitingin yapıldığı ilin ya da ilçenin büyük spor kulübünün atkısının geçirilmesi. Bazen onların bilinen bir tezahüratı da söylenebilir. Ancak böylesi hiç olmamıştı. Binali Yıldırım Karşıyaka'nın tezahüratını yapmaya çalışınca ortalık karıştı.
İzmir'in stadyumları da yapılıyor. Göztepe stadyumu yapılıyor. Alsancak stadı yapılıyor. Karşıyaka. Sin sin sin. Kaf kaf kaf. Sin kaf sin. Kaf kaf.
Sizi en çok güldüren Binali Yıldırım anı hangisiydi?
Duman kaplamış.
Yorumlarınızı yazmayı unutmayın ve WatchMojo Türkiye'yi hemen takip edin.
Ne oldu ya ses? Ses, ses soluk gitti. <laughs>